Temellerine yönelik saldırılara karşı sessiz kalmayacağız.
Eğitim İş Sendikası Hatay İkinoğlu Şube Başkanı Hasan Kuş, anayasanın değişmez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez ilk dört maddesinin tartışmaya açılmasına sert tepki gösterdi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerine ve anayasamızın değiştirilmez maddelerine yönelik saldırılar asla kabul edilemez.
Kuş, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un anayasanın 3. maddesiyle ilgili açıklamalarını Cumhuriyete ve anayasal düzene doğrudan bir saldırı olarak nitelendirdi. İskenderun Adliyesi önünde yönetim kurulu üyeleriyle birlikte basın açıklaması yapan Eğitim İş Sendikası Hatay İkinoğlu Şube Başkanı Hasan Kuş, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerine ve anayasanın değiştirilemez maddelerine yönelik saldırıların kabul edilemez olduğunu belirtti. Kuş sözlerine şöyle devam etti.
Numan Kurtulmuş'un anayasanın 3. maddesinde yer alan devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü ifadesinin değiştirilmesi gerektiğine dair açıklamaları Cumhuriyetimize ve aynı zamanda anayasal düzene doğrudan bir saldırıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerinin ve anayasanın yok sayıldığı, değişmez hükümlerin tartışmaya açıldığı bir sistem Cumhuriyet değil, meşrutiyettir. Bugün bu sistemin güncel adı şahsım devletidir. Türkiye Cumhuriyeti anayasasını tartışmaya cüret edenler, şahsım devleti yaratanlar ve onlara destek olanlardır. Meclis temsiliyetinin, halkın iradesinin yok edildiği bu sistemin savunucuları, Cumhuriyet'in kazanımlarını yıkmak için adım adım ilerlemeye çalışmaktadırlar. Anayasamızın 4. maddesi bu ülkenin bayrağını, başkentini ve yönetim şeklini koruma altına alırken bu ilkelerin değiştirilmesinin teklif dahi edilmeyeceğini net bir şekilde belirtmektedir. Bu temellere yönelik saldırılar yalnızca hukuki değil, tarihsel ve toplumsal bir ihanet anlamına gelmektedir. Eğitim İş olarak Numan Kurtulmuş'un sözlerine karşı Cumhuriyetimizin temel ilkelerini savunmak ve halkın iradesini ortaya koymak için tüm Türkiye'de bugün suç duyurusu dilekçelerini veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devleti olarak varlığını koruma yolunda bu tür saldırılara karşı en sert tepkiyi vermekten asla geri durmayacağız. Şahsım devleti yaratanlar bilsin ki Cumhuriyet bu topraklarda sonsuza dek yaşayacak. Atatürk'ün devrimleri sarsılmaz.